Evet merhabalar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Farmers Life'ın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Beğeniler, yorumlar, hype puanları, abonelikler mezara mı götüreceksiniz abi bilmiyorum ama ben söyledikçe daha da geriye gidiyoruz. Millet ileri doğru gider, biz geriye doğru gidiyoruz. Videomuza başlayalım. Şimdi eleman hala alkol bağımlısı. Geç. Şimdi bizim kiliseye, mezarlığın oraya bir tane sandık yapmamız lazımdı. Benim üstümde niye bunlar var? Ee, ben bunları çalmıştım kiliseden. Dur. Bunları koyalım. Sandığın malzemesine bakalım. Sandık neyle yapılıyordu? Bu arada Alman el bombası diyor. Bunu götürüp satsak kaça satarız? Bu yanımıza bir dursun. Kullanacağımız bir şey değil ha. Elemanın birası var. İçirmeyeceğim. Hatta at depoya. Çikolata kutusu. Hatta çikolatalarda mı satsak? Para eder mi acaba çikolata? Neyse dursun. Çok susayıp susuzluktan ölme ihtimalimize ve açlığa karşı şunlar dursun üstümüzde. Şimdi şu silahımızı tekrardan masanın üstüne bırakalım. Aynı şekilde mermileri de bırakalım. Mermileri niye böyle çuvalla bırakıyor bilmiyorum ama onlar orada dursun. Şimdi şeye bakalım. Sandık. Ben yanıma ne olur ne olmaz on yedi tahta alayım. on yedi tahta, iki tane hurda. Traktöre tıklayınca traktörün tamir et diye bir görev geldi. Bakalım traktörümüzün neyi varmış. Yedek parça ve alet. İngiliz anahtarı almamızı istiyor. Çalıştırma kayışı, egzoz, yağ filtresi, direksiyon, ön tekerlek. Tamam hadi gidelim. Yani şeyin parasını almıştık zaten. Sandık görevinin parasını aldık. Madem karakterimiz böyle akılsız bir şey, biz de parasını aldık zaten deyip yapmasak mı? Öyle de bir yolumuz var ama yapalım. Belki yapınca ekstradan bir şey veriyordur. Ki ekstra görevlerin kilidini falan açıyordur. Oyunun serisini yapar mıyız yapmaz mıyız birkaç bölüm e, bakalım, ondan sonra karar veririz demiştim. Bu oyun için ilk bölümde. İlk bölümün izlenmesi aldatmasın. İzlenmelerin yüzde doksanı önerilenlerden geldi. Sıradaki video, önerilen videolar göz atma özelliklerinden değil. Göz atma özellikleri nedir? Ana sayfadan insanın bilinçli bir şekilde kendisini tıkladığı videodur. Gelen izlenmelerin yüzde doksanı önerilen videolar. Sıradaki videolar. Yani bir anlam ifade etmiyor. Abone getirisi yok. O videonun izlenme saati yok. Yani insanların girip beş saniyede çıktığı bir video o video. İzlenmesi aldatmasın. Hatta üç tane de dislike var şu an. Yani o yüzden aa çok güzel izlenmişti, niye devam etmiyoruz yanılgısına düşmeyelim. İkinci bölüme bakalım. Bu videoda ne olacak? Sen hala kavga etmek istiyor musun? Dövdü bu bizi. Birinci bölüm. Onunla görüşeceğiz. Onu elbette net getiririm ben. Şimdi acaba bunu yapmak için neredeydi? Heh. Çekişmek hiç isteyecek mi bizden? Sandık. Tamam. Kasasını koymak için şu başlangıç taht dört tahta dediği oymuş. on yedi tahta getirerek doğru yaptık. Sana çekiç lazım değil mi? Çekiç bulunur mu kilisede? Duyduğuma göre uzun süre vodka içmek sağlığa zararlıymış. Yok kardeşim böyle bir şey. Bunu levye olmadan açamam. Bize acil bir levye lazım ya. Biz gidelim eve dönelim. Maalesef ki bir hata yaptık. Şey olmadan, çekiç olmadan bunu tamamlayamayacağız. Şimdi şu ilerideki ev neymiş bir gidelim. Abiler bu bölüm keşif bölümü. Etrafımıza, sağımıza, solumuza ne var bir bakacağız. Mesela tanklar açmak için levye lazım. İçinden ne çıkıyor bilmiyoruz. Sandığı tamamlamak için bize çekiç lazım. Eve gidip geleceğiz. Aha burada da bir sandık. Kesin levyesi açmayacak. Aa, açtı. Petrol, kavanoz, şeker, ebe gümeci, kahve, yaban domuz derisi. Her şeyi al. Ağırlığımız ne kadar oldu? on kilo limitimiz var. İçeri girilmiyor sanırım.
Evin kapısı yok. Belki bir levyemiz, cartımız, curtumuz olursa şurayı açabiliriz. Şu an etkileşim kuramıyorum orayla. Hadi gidelim şeye doğru. Pazar alanına doğru gidelim. Bu arada ağırlığımız az önce elli dört kiloydu. Yemekten mi azaldı? Dur bakayım. Yemek ye bir tane. Al bir tane de sandviç ye. Hayır. Az önce elli dört kiloydu burası. E şu iki çalıyı bırak o zaman. Çalı dört değil. Onu bırakınca tam yetişiyor. Direkt eve gidiyorum. Sadece şuradan üzerimde ne var? Alman el bombası vardı. Onun fiyatına bakalım. Kim alıyor? Kaça alıyor? Soru işaretine apati. Kazimir çok fazla acele etmek ya da çok fazla ağır kaldırmak istemiyor. Bu üzgün ruh halini eğlendirici içki ve hoş bir ısınma yardımıyla geçirebilir. Eee, bundan dolayı azaldı taşıma limiti. İçmeyeceksin. İstersen iki kilo taşı. İçmeyeceksin. Tutorial'da her şeyi satıp beni böyle zor durumda bırakmasaydın, elinde bir inek minek saban at bir şey kalsaydı seninle bazı şeyleri tartışabilirdik Kazimir. Sen kimsin? Yardım edebilir miyim? Aa, muhtar bu. Abi kereste fabrikasında çalışan ikizlerden şikayetçiymiş muhtarımız. Çöp atmak için ormanı kullanıyorlarmış. Çöplerini ormana atıyorlarmış ve işemek için de nehre gidiyorlarmış. Bir tuvalet yapılacak yer belirttim ama tuvalet yapacak diyor kimse yok. Yardım eder misin diyor. Kabul. Bin para verdi. Bin. Kazimir duymasın. Bizim karakter cebinde bin lira olduğunu duymasın. Bir de izinler diyeceğiz şimdi. Yok, izinler sadece benim şeyimi gösteriyor. Nereye inşaat yapabileceğimi gösteriyor. Nasıl izin alabilirim ben senden? Konuşalım mı? Nişan yüzüğü on bin paraya satın alıyoruz bundan. Evlenebiliyoruz o zaman. Farklı bir konuda konuşalım. Şeye bakıyorum da şu elektrik demişti ya. Farklı bir konuda konuşalım da bir şey yok. Görüyorum konuşmak isteğim var gibi. Çok meşgulüm, daha sonra konuşalım. Buna bir hediye mediye belki ilişkimizi arttırınca bir şeyler ondan sonra elektriğe izin veriyordur. Şimdilik elektrikle alakalı bir şey yok burada. İlk videoda dediğim gibi tam video çok çamurlaşıyor. Yapabilecek bir şey yok abiler. O videoda da dediğim gibi maalesef ki yapacak hiçbir şey yok. El bombası iki yüz ediyormuş. Satalım mı? İki tanesi dört yüz. Onayla. Şimdi deri ne kadar? Deriyi sen almıyor musun? Bu almıyor. Kahve on. Dursun. Kahve mahve dursun. Bunlar dert değil. Şeker güzel para. kırk birim. Bu ablamız petrol alıyor ama petrol çok ucuz. Şurada hayvancı abi vardı. Deri yuva alıyordur. Ee, bu ne satıyormuş? Reis levye ne kadar? üç yüz elli. Çalma şansımız sıfır. O yüzden hiç denemeyeceğim. üç yüz elliye bir levye alsak mı? Muhtemelen parasını çıkaracaktır çünkü loot yapmamızı yarayacak levye. Belki sağdan soldan dızlarız. Bir dursun. Nerede hayvancı reis? Sen miydin? Alışveriş yapalım. Hayvan derisi yirmi beş. Aa, balığa bakalım. Abiler havuz balığı ufak ama hiç yoktan iyidir diyor. Bize kırk ikiye satıyor. Hatırlayalım ilk bölümden. Bizim satabildiğimiz fiyatın üç katıydı. Tüccarlardaki fiyat. Eğer bu beluga balığını falan yakalayabiliyorsak nehirde oltayla kendimiz e, otuz üç otuz beşe satarız. Balıkçılık güzel. E, et yirmi sekiz ama işte bir hayvandan beş tane çıkıyordur. Ya beşli çıkmasa bile en azından bir tane çıkmıyordur. iki üç çıkıyordur. Yaklaşık dokuz birimden alır eti bizden. üç tane et çıksa yani balık da neredeyse kafa kafaya geliyor avcılık gibi. Eğer üç tane et çıkıyorsa. Sen kimsin? Sen direkt hayvancısın. Hayvan satansın. Sen deriyi farklı fiyattan alıyor musun? Hiç deri almıyorsun. Okey. Ee, bir tavuk mavuk alma işine gireceğiz abiler. Onlara bakacağız. Kavga edelim mi?
Şu kuş yuvaları dikkatimi çekiyor. Bak az önceki evin üstünde de vardı. Sandık açtığımız ev vardı ya. Onun üzerinde de vardı. Burada da var. Şimdi ben eve niye geldim? Aa tavuk var lan bahçede. Hani tavuklar yok olmuştu oğlum bizim. Abi bizim bu Kazimir'in ipiyle kuyuya inilmez. O tavuk bizim mi bir bakayım. Şimdi şu üstünü bir boşalt. Tahtayla hurda dursun. Geri kalanları koyalım. Bize çekiç lazım. Çekicimiz var mı yok mu bilmiyorum. Şimdi çekiç arayacağız. Sandığı yapabilmek için. Gel buraya. Ulan kaçma, gel buraya. Yakaladım. Hayvanın durumu aç değil. Hala yaşayacak yirmi üç ay. Ömrü var hayvanın. Yani ömrü zaten var da belirli bir ömrü var. Aa. <laughs> Gel buraya kaçma. E tamam, seni serbest bırakacağım, yapacak bir şey yok. Tavuk bizim abi. Evet abi, bize bir çekiç lazım. Elinize bir çekiç alın eğer varsa diyor. Ee, tamam. Şimdi akşam oluyor. Ben bir yatayım. Kardeşim sabah yedide uyan. Şimdi şu eşya satan abiden biz bir tane çekiç alalım. Belli ki çekicimiz yok. Yine bir mektup. Evet abi, ebeveynler mezarını temizledin. Ne yazık ki kendi isteğinle değil diyor. İçmek yerine harekete geçmek gerekiyor. Bu senin sözde çiftliğin bir çöplüğe benziyor diyor. Şimdi de bir dış güç yardımıyla çiftliğimizi temizlememizi istiyor. Şimdi çiftliğimizi temizleriz, o kolay. Şimdi tavuk hiç burada görmüyor. Oo. Ver ver. Satarız. Bir tavuk sekiz yumurta. Nerede o tavuk? Gel buraya gel. Gel lan. Ee, aç değil. Şişmanlık yüzde yirmi yedi. Güzel. Kilosu da artıyor. Aa, tavuk daha var. Sen gel bakayım. Tamam, bir tavuk dört yumurta veriyor o zaman. İki tavuğumuz var. Bunun da yüzde yirmi yedi. Tamam, iki tavuğumuz aynı anda mefta olacak abi. yirmi iki ay var. Ama yirmi iki ay bayağı vakit geçiriyordur bence. Şimdi tekrardan pazar yerin... Aa biz niye yürüyoruz ki? Pazar yerinin oraya gideyim, orada görüşelim diyecektim de. Bizim hızlı seyahatimiz var. Hızlı seyahat edebildiğimizi unutmuştum. Evet, neredeyiz? Kimsin sen değil. Abi marangoz mu? Evet, bu abide yapı malzemeleri var. Boya moya çarçurt var. Buradaları ona satabiliyoruz. Ona derken on paraya. Ona satabiliyoruz deyince şey oldu. Reisim çekiş var. seksen dört olur. Bak güzel fiyat. seksen dörde bana bir tane çekiş ver. Ver lanet olsun, bir tane de levye ver. Yani ne yapayım? Şimdi çekici de şöyle cebimize koyalım. Levyeyi de koyalım. bir iki. Oltada beş yüz altmış. Kaç param? bin üç yüz altmış altı paramız var hala, biliyor musunuz aslında? Olta. Avcılık olabilir. Elimizde tüfek varken oltaya para yatırmak yerine mermi alıp avcılığa girmek daha mantıklı gibi şu aşamada. Ama mermiyi kimden çözeriz? Evet, mermi bunda. Aa, ucuz. elli tanesi on dört. İnşallah elli tanesidir. Hayır, bir tanesi on dört. Ya ver bir on tane var. Sonra yumurtaları kaçtan alıyorsun? dört. Al sana yumurta vereyim.
Pero.
Neden beşten fazla satamıyorum? Ee, depolama alanı bitmiş. İlginç. Bak demek ki öyle şey yapamıyoruz. Yani birçok eşya getirip bir anda hepsini satamıyoruz. Yani aslında oyun sana şey demek istemiş. Kardeşim yüz tane yumurta getirme. O yüz tane yumurtadan bir şey yap. on tane ürün getir. Malzemelerimiz yanımızda, şu sandığı tamamlayalım. Tamam. Rahibe sandık yap, tamamlandı. Çiftliği temizle görevimiz var. Traktör tamir et var. Traktör tamir etmemiz vaktimizi alacak. Hemen yapabileceğimiz bir şey değil. Aletleri düzene sok. Tamamlandı. Modern çiftlik. Elektrik işi. İlerlemeyi durduramıyoruz. Ha, bu da şey, tuvalet yapılacak yer. Ona bakalım. Çekicimizi almışken köy kenepi. kırk üç tane tahta istiyor. kırk üç tahta. Kolay. Ben şu rahibi bir dızlayayım. Neredeydi odası? Aç. Bakalım ne çıkıyormuş. Gitti sandıkların içinden. Ahududu likörü, bira, Noel Baba şapkası ve hasır şapka. Çalıntı olduğu belli oluyor mu acaba? Şapka. Bak mesela bu eleman şu an sıcak. Çok sıcakladı. Hasır şapka takarsak buna. Böyle bir şapka bir hayvanın başı için iyi. Hayvan başı için mi? Noel Baba şapkası bunu da takmıyor. Hayvan için diyor ya. İnanılmazsın Kazimir. Çok sıcakladım. Yapacak bir şey yok. Ben seni kurtarmaya çalıştım kardeşim. Şimdi o zaman eve hızlı seyahat ediyorum. Şeyi yaptığımıza göre, mermi aldığımıza göre tüfeğimizi alalım, bir ava çıkalım. Bir de hayvanlar ağır olacağı için ava giderken bisikletini alman yardımcı olabilir demişti. Gel kardeşim. Şimdi on mermimiz var. Buradakileri almıyorum. on mermiyle başarılı bir av yapamıyorsak yapmayalım zaten. Bizden avcı olmaz. Şimdi tek bir detay. Ee, bisiklet demişti ya abi. Bizim bisikletimiz hala var mı? Yoksa Kazimir onu da sattı mı? Burası ne? Sığınağımız varmış. Bu bizim bisikleti kesin satmıştır ya. Yok çünkü ortada. Hadi gidelim. Yakın çevreye bakacağız. Çok uzaklaşmayacağız. Kuşlar muşlar da var aslında ama kuşla uğraşmayalım. Geyik meyik domuz ne varsa. Burada gölümüz var. Evimizin de dibi ya. Bir olta alalım. Denemek istiyorum ben balıkçılığı. Hem karını görürüz. Sistemini görürüz. Ne kadar kazançlı yaptığımıza değer mi? Değerse balıkçılık çok mantıklı. Şimdi sessizce ilerlememiz lazım. Hayvanlar çok ürkek. Tavuktan gördünüz. Öyle birazcık ilerledim. Şurası bizim çiftlik. Buraya kadar çıktım. Buraya kadar herhangi bir hayvana rastlamadım. Aha, duydu mu beni? Kaçıyor mu? Kaçıyor bak. Çok hassas. Ama durdu geri. Bu arada sol aşağı bir tane mektup eklendi şu an beş saniye önce. Mektup mu geldi acaba? Dur bakayım. He, izinmiş. İzin yok diyor. Ama inşaat içindir o. Av yapabiliriz herhalde. Aha burada. Buradan ölür bence be. İnşallah. Yaralı kaçıyor. Takip. Bir tane de geyik çıktı piyasaya.
Aa, vurduğumuz hangisi? İkisi de yan yana duruyor. Ya şu koşar vaziyetteydi bence o. Ya da yakınken şunun kafaya mı sıksak acaba? Çok uzaklaştık evden biliyor musunuz? Oyun bizi uyardı bak. Tamam. elli metreden daha büyük bir mesafeden bir hayvanı öldür diye başarım kazandık. Şimdi tüfeği bırak. Bir tane yaban domuzu. Burada kesmeyeceğiz. Dediğimiz gibi susuzluktan ölüyoruz. İyi ki su şişesi yanımızda. Tamam, eve kadar idare eder. Kaldır. He, güzel. Etkilemedi. Yani ya bu oyunun o bahsettiği ağırlık paraminin altında, o kadar ağır değil. Yani şu an bunun bana bir zararı yok. Geyik de kocamanmış bak. Dur bakayım. Yere koy. Şunlar toplanıyor mu? Toplanıyor. Bunlar bak iyi paraydı ha. Tüccar bize otuz, otuz birime satıyordu. Bizim de satış fiyatımız on falan. altı tane biriktirdik. altmış. altmış birim para yapar. En olmadı kendimiz yeriz. Evet, hayvanlar da sanırım abi bu buraya kadar çıktıktan sonra bak aşağıda hiç hayvan yok. Ama burada bir sürü. O az önce çıktığımız yerde, bunu bulduğumuz yerde bir sürü geyik meyik. Aha bir tane daha var. Bulabilir miyiz acaba yerini? Bunu da halletsek. Gördüm orada. Tamam, bu da yattı. Gel bakayım. Seni de diğerinin yanına götürelim. Ya bulabileceğime inanıyorum. Hatta sen şu yolda dur. Bak. Tamam mı? Yoldan tırmanırken seni görürüz. Şu da diğeri. Aa, avlanan hayvanı gösteriyor şeyde. Minimap'te. Hayır. Hayvanı kes dedim ya. Kaldı mı bunun içinde bir şey? Kullan. E güzel. Hepsini alamadık herhalde. dört tane daha et verecek. Bir tane deri verecek. Bir tane de trop verecek. E, otuz dokuz dakika sürecekmiş. Başla. Toplamda yedi et. üç eti aldı abi. Gidip ben diğer hayvanı da getireyim. Abiler buraya da gelmişken hemen şimdi hayvanı bıraktığım rampa vardı ya, yol. Oradayım. Sağ tarafımızda değirmen var. Buraya hızlı seyahat atılabiliyor açtığımızda. Burayı keşfedelim. Tamam. Evet reis, seninle ne yapıyoruz? Belirli ücretli. He, D L C. Sen D L C'sin. Okey. Normal bir oynayalım. D L C'ye ihtiyacımız olursa hallederiz. Ya hayvanla hızlı seyahat atılmıyordur değil mi? Çok saçma ama.
Az önce boşuna koşmuşuz. E o zaman ben istediğim kadar uzaklığa gideyim. Neden bana bisiklet, işte bazı hayvanlar ağır, çok uzağa gitme, gidersen bisiklet olduğundan emin ol dedin ki? Az önceki hayvanı bir kere tezgahsız, bir kere de tezgahta kullandık. Toplamda yedi et aldık. Bir tane deri aldık. Bakalım burada ne verecek. Aynısı. O zaman sadece yerde parçalarsak toplamda yedi et alacağız. Derisini ve trofisini alamayacağız. Şimdi hayvancılıkla ilgili, yani atıyorum şu deriyi içeri depoya götürmek yerine buraya koysak. Et içeri gitsin mi? Av eti mi deyip buraya mı koyalım? Bak birazını buraya koyalım. on tanesini buraya koy. Satarız. dört tanesini de yeriz. E, trofileri ne yapabiliyorum? Onlar da burada dursun. Tamam. Kapımızı da kapat. E, tüfek üzerimizde durabilir. Paşa neredesin? Gel bakayım. Açlıktan kıvranıyor. Ne yiyeceksin? Ye. Yerden ye oğlum. Ne vereyim ben sana? Şapka tak. Al. Şimdi bizim karakter de aç. Domuz da aç. Tavuklar. Bunlar bahçeden besleniyordur herhalde değil mi? Henüz aç değil. Şişmanlık yüzde otuz sekiz. Tamam, bunlar besleniyor abi. Ee, paşayı ne ver? Paşayı neyle doyuracağız? Ne yiyordu bunlar? Havuç mu yiyordu ya? İn, isim ver. Sür. Şapka tak. Tekmele. Hayır. Bakayım, depoda havuç vardı sanırım. Tavşanlar onu her şeyden çok sever. Yaban domuzları da hayır demezler. Yani hiç sanmıyorum paşayı böyle besleyeceğimizi ama yok, elime de alamıyorum zaten. Cebime koyabiliyorum. Aa, cebimden de yiyor direkt. Hayır. Ya paşayı bu şekilde besleyemem o zaman. Etleri buraya bırakalım. yedi tane etimiz var. Bu deriyi şeye götürürüz. Diğer sandığa götürürüz. Paşayı nasıl besleyeceğiz? Besleniyor mu lan? Açlıktan kıvranıyor diyor abi. Hayvanlar her zaman yiyecek bir şeyler bulacaklardır. Yani açlıktan ölmeleri neredeyse imkansızdır. Ama onların yiyecekleriyle ilgilenirsen onlardan karşılık olarak birçok şekilde fayda sağlayacaksın. Tavuklar daha fazla yumurtlayacak, inekler daha fazla süt verecek, hatta at bile çalışmak için daha istekli olacak. Ve iyi beslenen hayvandan aç olana göre daha fazla et alırsın diyor. Kaynak veren hayvanlar diyor. İşte tavuktur, inektir. Bunların uyuması için bir yere ihtiyacı var diyor. İşte tavukların burada yuvası var. İnekler vesaire için de onları bu alana getirip koymamız lazımmış. Orada uyuması lazımmış. Yoksa herhangi bir yerde uyuduğunda yorgun olurmuş. Karnı tok olsa bile ürün alamazmışız hiçbir şekilde. Bunun da infosunu öğrenmiş olduk. O zaman bize yemlik lazım ve yem lazım. Bizim paşayı manuel besleyebilmemiz için. Açlıktan ölmez diyor abi. Özellikle paşa hiç ölmeyecektir. Oyunun bize vermiş olduğu yardımcı bu paşa. Acaba var mı sağda solda yemimiz? Bu ne abi? Toparla desem bana ne verir? Burada verdi. İçeride yemlik var mı? Yok abi. Elimizde yemlik yok. Bir tane yemlik alırız. O zaman bu bölümümüzü burada sonlandıralım. Diğer bölüme başlarken çiftliğimizi bir toparlarız. Görevimiz var ya, çiftliği temizle. Bak burası çöp. Bunu toplayacağız. Bize hurda verecek ya da işte belki tahta verecek. Bakalım. Bu da hurda verdi. Demek ki her şey büyük ihtimal hurda verecek abi.
Evet, bu da hurda veriyor. Tamam. Diğer bölümümüze başladığımızda bu çiftliğin içerisini komple sağını solunu bir temizleriz. Görevimizi tamamlarız. Hem de zaten o mektupta gelen görevler bizim ana hikayemizi ilerletiyor. Hem hikayemiz ilerler hem çiftliğimiz temize çıkar. Bir avcılıktan elde ettiğimiz etleri götürür satarız, deriyi götürür satarız. Olta alırız diğer bölüm. Balıkçılığa bakalım. Bir şeylerle meşgul oluruz. Daha sonraki bölümlerde tarıma gireriz. Tarıma bir bakarız. Oyunda yapılacak çok işimiz var. Ya oynaması keyifli. Umarım izlemesi de keyiflidir. Sıkılmıyorsunuzdur. Umarım güzel bir seri olarak devam ederiz. Eğer ki videodan keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.